Ben iltihaplı romatizma hastasıyım. Yaklaşık on iki yıldır tedavi görüyorum, raporlu bir hastayım. İlaçlarımı tedarikte sorun yaşıyorum. Ee, özellikle metotreksat alırken.
Hoş geldin, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Ee, oturduğum çevrede biraz arandım ve bulamadım. Sonra e, Buğra Bey'e telefon açtım, nasıl yapabiliriz? Dedi ki üretimde yok. Yani depolar getirmiyor. E, elimde bir tane kalmıştı. O şekilde tedarik ettim. Bir süre id- şey idare ettim. E, sonrasında bulabileceğimi düşünüyordum. E, çünkü hani bu kadar uzun süreceğini hiç düşünmemiştim. Ama e, hala yok. İlacım hala yok.
Dekort'ta Ventolin'i e, şeysiz reçetesiz alabiliyor muyum çocuk için?
Budekort elimde yok ama alabilirsiniz ikisini de reçetesiz. İlaç fiyatı belirlenirken Avrupa'da beş tane referans ülke belirliyorlar. Bu beş ülkenin ortalamasının en ucuzunu alıyorlar. Çünkü ilaçlar hep aynı, etken maddeler aynı. Bunun üzerinden de bir kur belirleyerek bu kurla, sabit kurla bir sene fiyat belirleniyor. İlaçta fiyat böyle belirleniyor. Şu an Türkiye'de euro kuru, ilaç üretim euro kuru dört elli altı T L. Bu her yıl Şubat ayında belirleniyor. Her dönem aslında biz Aralık ayı itibariyle bu sıkıntıyı çekmeye başlıyoruz. Firmalar eğer o dönem kur çok yükseldiyse ürün vermeyi kesiyorlar, azaltıyorlar. Bu sene ayrıca çok hem hızlı kur yükselmesi sebebiyle e, maliyeti dahi karşılayamadıklarını söylüyorlar firmalar. Hem bu sebeple e, çok erken başladı ilaç krizi. Türkiye Eczacılar Birliği'nin açıkladığı rakama göre altı yüz kırk beş kalem ilaç bulunamıyor şu an Türkiye'de.
Eczanelerde mesela antibiyotiklerde çok zorluk var. Tanıdık vasıtasıyla bulmaya çalışıyoruz. Ondan ona haber yolluyoruz, ondan ona. Telefon açıyoruz. Birkaç tane böyle bir sağlıkçı arkadaşlarımız var. O onu arıyor, o onu arıyor, onu arıyor. Tek tük buluyoruz.
Hap tedarik edilemediği için iğneye çevirdiler. Aslında ben hapla tedavi olabiliyorum. E, ama şu anda e, haftanın bir günü e, iğne kullanmak zorundayım. Ama tabii ki canım yandı. Şöyle ki iğne vurmayı bilmiyorum haliyle, böyle bir eğitimim yok. Bugün çarşamba mesela. Bugün sabah normalde işe gelmeden önce iğne yapmam gerekiyor. Ee, çarşamba benim rutinim. Ama e, sabah kalktığımda şey yapıyorum. Akşam gelince vururum. <laughs> Akşam oluyor, diyorum ki yarın sabah olsa ne olur? O canımın acıması bende psikolojik bir şey itme yarattı iğneye karşı.
Sağlık Bakanlığı ilaç denetimlerini sürdürüyor. Stok kayıtlarında uygunsuzluk tespit edilen eczane deposu sayısı elli dörde, eczane sayısı ise iki yüz altmış bire yükseldi.
İlaç takip sistemi diye bir takip sistemi var. Bir tane grip şurubu mesela benim eczanemde çok hızlı satılıyor ve bunların bazen e, ilaç takip sisteminin hatasından ötürü, bazen kişisel hatalardan ötürü benim stoğumda var görünebiliyor. Ama bunlar çok sayıda değil. üç tane, beş tane. Ama şimdi Sağlık Bakanlığı bakıyor. Diyor ki senin işte X şurubu senin eczanende üç tane var. Reel'de bu yok. E, gelip denetleyip bunun üzerinden ceza kesiyor. Stoktan değil aslında ilaç takip sistemini doğru kullanmamaktan ceza kesiyor. Bunu da e, basına lanse ederken işte bakın işte elli beş tane eczaneye gittik, ceza kestik. Bu halkın gözünde sanki bu elli beş tane eczanede e, stok varmış, ürünleri tutuyorlarmış, satılmıyormuş gibi bir imaj oluşturuyor. Kesin olan o bir şey varsa eczacılar stok tutmuyor, tutacak ilacı bile bulmuyor.
Kanser hastası arkadaşlarım vardı. O şekilde ilaçlar yurt dışından temin edilemiyor gibilerinden konuşmalar geçtiğini biliyorum.
İlaç yok abi. Vallahi bu mide ara ilacı arıyorum, rahat bulamıyoruz. Zaten Türkiye berbat olmuş ya, mahvolmuş ya. Ne giriş var ne çıkış var ya.
Başka çaremiz yok. İğneyi ya öğreneceğiz vurmayı ya o acıyla yaşamayı öğreneceğiz. Bir şekilde nasıl hastalıkla yaşamayı öğrendiysek onu da bir şekilde bu baskı bize bunu zorluyor, yani bunu diretiyor. Canım acıya acıya onu yapmak zorundayım.
Ben hastaneden geliyorum. Normalde sigorta hastanesi burası. Bizden ameliyat için e, gerekli gereçler yok mu? Malzemeler. Onların parasını istiyorlar bizden.
Bazı malzemeler tabii ki çok nitelikli malzemeler. Bazıları da çok ne bileyim gündelik kullanılan kateterler, işte ne bileyim intraketler falan gibi çok basit malzemeler bile ihaleyle alınıyor ve bunların hepsinin büyük listeleri var. Fiyatları Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından belirleniyor. Yani bu yaşanan kur kriziyle birlikte bu e, malzemelerin alımı ile ilgili önemli bir problem oluştu. Bu malzemeleri alamadıkları için de e, bazı nitelikli ameliyatlar yapılamıyor veya geciktiriliyor. Özellikle yıl sonuna doğru bizde her yıl sonu benzer problemler yaşanır ama bu yıl yaşanan kur problemi bir kriz boyutuna da ulaştı. E, ve bu da malzeme fiyatlarının net olarak belirlenememesi, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun e, eski kur üzerinden hesaplama yapmış olması ve ödeme yapmıyor olması da açıkçası e, kamu hastanelerini tıkadı.
Bir kalça protezi, ne bileyim bir kalp pili, beyin cerrahi, işte kardiyoloji gibi özel malzeme kullanılan, tabii direkt olarak dışarıdan geliyor.
Uzun zamandır sağlıkla dönüşüm politikaları var. Bu sağlıkla dönüşüm politikaları sağlığı tamamen şu anda neredeyse özelleştirmiş durumda.
Öncelikle kamu sağlık kurumları çökertildi. Biliyorsunuz Sosyal e, Sigortalar Kurumu'nun kendi hastaneleri vardı. Bunlar ilaç fabrikaları vardı. Bazı tıbbi malzemeleri kendileri üretiyordu. Para kazanma üzerine değil de bir kamu hizmeti sunma üzerine kurulmuş kurumlardı.
Şu anda özel şirketlerin karlılığına, zararına, geçen sene yaptığı stoğa, stoksuzluğa buna bağlı olmamalı. Yani kamu muhakkak ilacı eline alıp kamu denetiminde, kamu üretiminde ilaç olması, halkın düzenli e, ilacına ulaşabilmesi lazım. Sürekli e, sağlık emekçileri bir şekilde e, bu e, düzensizliği, aslında çok düzensiz sağlık sistemi şu anda, bu düzensizliği bir şekilde e, tolere etmeye çalışıyor.
Milyonlarca emekçi sayesinde sistem yürüyor.
Hekim oradan, hemşire buradan, eczacı buradan, yamaya yamaya gidiyoruz. Bakalım nereye kadar gidecek yani.